Bugün hem Yemeksepeti hem de bana bir de kuponlarımız vardı. Yemek sepetindeki kuponumuz. Hesabınızı kontrol edin. 2 ayda bir de olsa veriyor bunu. Ve şu anda internet ısından dolayı kupona ulaşmaya çalışıyorum. Burada 40 liraya 20 lira indirimimiz var. Evet, restoranları listele. Ha, seçili restoran. Yo, bu değil, Joker'den değil. Joker'den istemiyoruz ki. Evet, şimdi bakalım bütün restoranlarda verecek mi diye Pir Kebap'a gidiyoruz. Pir Kebap. Önceki siparişimiz buradaymış. Evet. Çorbayı 10 lira yaptı Pir Kebap. 2 tane ezogelin çorbasını ekledim. Çiğ köfte dilimi 3 tane ekleyeceğim. 38, 6 lirayı da zam yapmadıysa geçen hafta aldık. Şu başlıklardan bulmaya çalışıyorum o zaman. Dürüm nerede miydi o? Evet, dürümlere baktım. Ha, çiğ köfte dürüm burada. Tamam. 6 lira zam yapmamış. Gerçekten kaliteli. Bu 2 liramı da ayran söyleyeceğim. Evet. 3 lira ayran var. 2 9. Onu da ekledik. Şimdi sepete gidiyorum. Niye 39 lira tuttu? 6 tane çiğ köfte dürüm biz. 6 tane demedik. Önceden kalmış. Şimdi çorbamız niye almadı? Ne diyor burada, istatistikler var. Ha, verdiğimiz puanlar. Evet.
Evet, ezogelin çorbamız 2 adet tırnaklı pide de getiriyor, onu da söyleyelim. Bol bir ekmek getiriyor. Çiğ köfte dürüm hala 6 tane gösteriyor. Ürünü güncelle demek ki. Evet, şimdi 41 lira. Bir adet kuponunuz var. Uygulandı. Evet, şimdi her şeye düşerek uyguladı. 20 liraya düştü. Çorbaların fiyatını falan düşürdü işte. O önemli değil nasıl düşürdü. Evet, 21 liraya 2 tane ezogelin çorba, tırnaklı pidesi de var. 3 kişi doyuyor bundan. 3 tane çiğ köfte dürüm. Geçen hafta sadece birer tane çiğ köfte dürümle doymuştuk. Paramız boşa gitmesin diye de 2 lira hakkımızı kullanalım diye 3 liralık büyük ayranı söyledik. Şimdi veriyoruz siparişimizi. 2 tane sipariş takip edeceğiz. Verdik. 50 puan kazanmışız. Evet, tabii. Bunlar muhtarlık seçimi herhalde. O bizi çok da ilgilendirmiyor. Uygulamanın bir oyunu. Bana bir deki siparişimize dönelim. Hazırlanıyor. Evet. Yemek sepetindeki siparişimiz. Şu anda göremedim burada. Önceki sipariş gözüküyor. Önceki sipariş olarak gösteriyor. Şimdi gösterdi. Siparişiniz hazırlanıyor. Evet. Pir kebabın çok çabuk geleceğini düşünüyorum. Bana bir 15 dakikalık yoldan gelecek. Hazırlanıyor. Kurye Recep. Harita üzerinden takip edebilirsin diyor.
Evet, güzel kampanyalar. Restoranda getirme ücreti olmadığı için yarıya düşmüş bir yemek. Bana bir de 2 lira 75 kuruşa gelmiş. Cipsler yola çıktı Recep. 15.29 itibarıyla Recep yola çıktı. İşte bunu Getir'de göremiyoruz. Getir'de yoğunluk nedeniyle sipariş veremediğiniz uyarısı çok alıyorduk. Geçen hafta bir boşluk bulduk. Gene arkasından bulamadık. Yani 2 ayda bir tane siparişi verdik. Aslında Getir'in restoranda olabilir. Ama normal Getir birlikte bir tane 2 ayda sipariş verdik. Halbuki 25 lira 20 lira indirimi görüyoruz. Kullanamıyoruz. Çünkü Getir bayağı bir yoğun herhalde. Aslında bunları sıraya sokması lazım. 45. 50. Neyse. Düşüren düşürüyor. Tesadüf bir tane düşürdük. Ama <clears throat> bana bir de bu olmuyor. Bana bir demek ki ya kuryesi fazla ya da talep az. Birisine sipariş hazırlanıyor. Yemekse birisi yolda. Nerede ama yolda? Haritada henüz motoru göremiyorum. 5 dakika içinde geliyor, buradaymış. Yani o motor nerede? Primer in Sakarya yazıyor. Bakalım Primer in. Bakalım bir daha kontrol ederiz. Bunları kontrol etmek gerekiyor çünkü sipariş elinize ulaşana kadar kontrolüne devam edin. Oluyor ki adresi bulamazlar. Daireyi bulamazlar. Ben onları takip edin. Gerçi arıyorlar ama yine de takip edelim.
Evet, haritadan bir daha bakalım. 5 dakikaydı. 3 dakikaya düştüğüne göre şu anda motor nerede? Sergün teslimat sırası 4'e çıktı. Biz uzun sokaktayız. Evet. Harita bu şekilde. Ama Pir Kebap'taki bugünlük gecikme neden? Belki de onlar harita sistemi olmadığı için belki de yoldadır. Bakacağız artık. Telefonları bekleyeceğiz. Menüden çıktık uygulamadan. Evet, bana bir sipariş yolda. Kaç dakikaya düştük? 3. Şu anda harita net değil. Evet, aynı anda iki sipariş sebebiyle iki kuponumuz denk düştü. Bir kebap daha yemek sepetinde harita yok. Şarjımız da %20'ye düştü. Recep A, soyadı A. Evet. Bir anda sipariş ekranında kayboldu. Bir sorun mu oldu? Bakın Barabi'deki sipariş ekranı kayboldu. İşte bunu takibi gerek. Şuradan önceki siparişlerime giriyoruz. Geldi. Buyurun. Teşekkür ederim.
Bana bir geldi. Hiç haber vermedi kadın.